Bizim Mahmudov Rauf Beyefendi konuşmacılarımızdan 1968'de Azerbaycan Gence kentinde doğmuş. Halen Azerbaycan Üniversitesi'nde öğretim üyesi, ünvanı doçent doktor. Doktora konusu enteresan, felsefe ve filoloji konusunda doktorası var. Daha güzelini söyleyeyim şimdi, finale saklayalım onu. Hocamızın milli ekonomi modeli 1. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 2. İmam Ali 3. İslam'da Kadın Hakları 4 kitabını Azerice'ye çevirmiş arkadaşımız. Yalnız şu Gence kentinde doğmuş, acaba bizim Orhan Gencebay'la bir hemşeriliği falan var mı yok mu soramadım ama onu bilmem. Ama bildiğim şu, bizim can dostumuz. Allah kendisinden razı olsun. Onu bize kazandıran hocamızdan da razı olsun tabii. Ve 60'tan fazla makalesi var, bilimsel makalesi var. Müellifi olduğu eserleri var. Yani sahibül eser durumunda. Onun için biz Sayın Rauf'tan şimdi sunumları konusu Nakşibendiliği çeşitli yönlerden yoklamaya çalıştık şu ana kadar. Çok güzel de yokladı arkadaşlarımız. Şimdi bu yoklamanın Kafkasya'daki durumunu, değil mi? Kafkasya macerasını size nakledecek. Buyursunlar efendim. Alkışlarınızla tabii. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a sonsuz hamd, onun yüce peygamberine, ehli beytine salat ve selam olsun. Onların yolunda olan müminlere selam olsun. Sayın muhterem Müslüman kardeşlerim, benim bugün konuşmam Kafkaslarda Nakşibendiliğin yayılmasıyla ilgilidir. Nakşibendiliğin ilk temsilcileri Azerbaycan'da 15. 16. yüzyıllarda görünmeye başlamışlar. Nimetullah Nahçıvani, Abdurrahman Cami, Mir Siraceddin Abdülvahhab Hamadani, Necmeddin Bəgbaf, Said İbn Sunula Kuzakani, İbrahim Çelebi, Fazil Uzun Hasan, Abdülhamid Şirvani onlardan ilkidirler. Onlardan Nahçıvani ve Berkbav Hoca Muhammed Parisa'nın tələbələrinden olmuşlar. Parisa, Nakşibendiliğin kurucusu olan Buharalı Muhammed Nakşibendi'nin ünlü halifəlerinden biri olmuştur. Fakat onun barədə ilginç malumatlar mevcuttur. Benim bu söylediklerimin hepsi kaynaklara dayanıyor. Fakat ben onları burada bir bir çeksem zamanımız kısıtlıdır. Onun için ben okuyacağım. Şimdi, yalnız hadis nakletmek, tasavvufi silsileler uydurmak, nakle ve geleneğe dayanmadan Kur'an'ın felsefi tefsirlerini yapmak gibi hallar bu ekolün geleneğinde görülmektedir. Nimetullah Nahçıvani'nin 19. yüzyılda İstanbul Nakşi Uleması tarafından desteklenerek çap olunan El-Fevatihul İlahiye ve Mefatihul Gaybiye adlı tefsir eseri daha önce yazılmış tefsirleri hiçe saydığı ve müellifin kendi felsefi yorumlarına dayandığı için ünlü sayılmıştır. 15-17. Yüzyıllarda Safaviye Devleti'nin sınırları dahilinde Nakşibendiye'nin geniş yayılması mümkün değildir. Zira Əhl-i Beyt sevgisine dayanan Şianı bidat hesap eden Nakşibendiye ifrat sünnülük taraftarıydı. Bu düşünce 15-18. Yüzyıllarda Azerbaycan ve İran'da iktidar olan Şia Kızılbaşların akidesine, aynı zamanda bu bölgede geniş yayılan Kalenderili, Bektaşili, Mevlevili, Kadirili, Melamili, Halvetilik gibi Əhl-i Beyt merkezli tasavvuf ekollerine zidd idi. Nitekim Nakşibendi tarikatının 15-17. Yüzyıllarda özellikle Nahçıvan, Güney Azerbaycan'ın Tebriz, Urmiya şehirlerinden olan ilk temsilcilerin sayıca az olduklarını, faaliyetlerin özellikle Sefeviye Devleti'nin sınırları dışında olduğunu görüyoruz. Bu Nakşibendiye ekolunun temsilcileri özellikle Anadolu, Hindistan, Mısır ve Türkistan'a yoğun sefer ettiklerini görmekteyiz. Zira bu yerler uzun süre Nakşibendiye ekolünün merkezi haline gelmişlerdir. Fatih Sultan Mehmet saltanat döneminde bazı Nakşi şeyhleri İstanbul'a davet etmiştir. İstanbul'da ilk önemli Nakşibendi tekkesini kuran Molla İlahi'nin faaliyetlerinden sonra Nakşibendiler Türk dini hayatında merkezi bir konum edindi ve Halveti ile Mevlevi tarikatları aralarındaki rekabete rağmen bunu korudu. İstanbul, Diyarbakır, Bursa şehirleri Nakşibendi esas merkezlerine çevrildi. Bu ekolün temsilciler güçlenmesinin sonucu olarak Müslümanlar, özellikle Müslüman Türkler arasında İslam birliği bozuldu ve onlar arasında Şia Sünni düşmanlığını artıran fitne daha da derinleşti. Bu fitneden en çok zarar gören Anadolu Bektaşileri ve diğer Ehl-i Beyt aşıkları olan tasavvuf ekolleri oldu.
Nedense Osmanlılar Əməvilər ve Abbasilərin yolunu devam ettirmeye karar verdi ve bu meselede Nakşibendilikle bir müttefik buldu ve Bektaşileri ortadan kaldırma vazifeleri onlara tevdi etti. Zira Nakşi taraftarları artık devlet içinde gizli faaliyet gösteriyorlardı. Bu ekol 18. yüzyılda Ziyaeddin Bağdadi'nin sayesinde Osmanlı Devleti'nde genişlenen böyük etki sahibi oldu. Osmanlı iç ve dış siyasetini yönetmek görevini üstlendi. Aynen Nakşibendilik, Əməvilər və Abbasilərin saraylarında devlet ideolojisine çevrilen Mütəzilə düşüncəsinin varisi oldu. Mütəziləni Əməvi və Abbasi hilafətinin mərkəzlərinə yerləşdirən düşüncə, aynı ilə başqa bir qiyafədə bunu Osmanlı mərkəzinə yerləşdirmişdir. Nədənsə kendini Sünni tərəfdarı gibi sunan bu düşüncə, kendine uymayan tüm Müslümanları Sünni, Şia demeden düşman elan etmiştir. Əhl-i Beyt, Şia ve Ələvilik dışında, yani İmam Əli'nin velayet ve imameti dışında hangi sünnülükten veya hangi İslam'dan bahsetmek mümkündür? Əhl-i Beyt yolunda zulme maruz kalan veya şehit olan İmam Ebu Hanife, İmam Şafi, İmam Hanbeli, İmam Maliki gibi ulemalar Əhl-i Sünnet imamları değil midirler? Yoksa bu imamların dışında yeni bir sünnülük veya yeni bir din icadı olmuştur acaba? 19. yüzyılda Kafkaslarda Nakşibendiliğin Halidiye koluyla ikinci devresi başlamıştır. Sirhindi ile çağdaş Nakşibendi aktivizmi arasındaki son ve en önemli halkayı oluşturan Mevlana Halid'le birlikte Halidiler uluslararası bir seferberlik projesi kapsamında 1790'larda Kafkaslar'da Rus işgaline karşı savaşmış, çeşitli aşiretleri birleştirmeye çalışmışlar. 19. yüzyılda Nakşilik dünyanın pek çok coğrafyasında atılıma geçmiştir. Nakşibendiliğin Çin Müslümanları arasında da yayılması bu duruma işaret eder. Nakşibendilerin ancak bu dönemde Halidlerin en geniş şekilde etkileri Doğu Anadolu'da görülür. Bu şekilde yaygınlaşan Nakşiliğin bu yönünü, yani dini rehber değil, ajitatör olarak döndürücü rolünü 2. Mahmud önceden sezmiştir. Bu devirde Nakşi Şeyhi Bağdadi Mevlana Halid'in tələbəsi Kürdəmirli İsmail Şirvani, Abdullah Mekki'nin halifəsi Dağıstanlı Qutqaşını Yahya Əfəndi və onların yetişdiyi bir kaç Nakşibendi mürşidinin fəaliyyətləri ilə Kuzey Azərbaycan başlara tüm Kafkasları saran böyük savaş meydanı açılmışdır. İsmail Şirvani Anadolu, Məkkə, Mədinə və Küds şehirlerini yaptığı uzun ilmi yolculuktan sonra Abdullah Dəhlavi'dən dərs almaq üçün Hindistan'a gitməyə karar vermiştir.
Bir gün rüyasında sen ilimlerden ve şeyhlerinden ders alacağın yere Delhi'ye yönelmelisin. Allah sana Şeyh Abdullah Dehlevi'nin halifesi olmak imkanını ihsan edebilir diye bir ses işitir. Birkaç ay İstanbul'da kalan İsmail Şirvani Hindistan'a gitmek için yaya olarak yola düşer. Ondan almış olduğu biliklerden sonra İstanbul'a gelmiş, birkaç ay burada kaldıktan sonra Basra'ya gitmiştir. Bu yolculuk esnasında Şeyh Abdullah Dehlevi'den bu manevi emri almıştır. Senin Şeyh Halid'le sırların var, onu takip edeceksin. Bunun için de İsmail Şirvani Basra'dan geri dönmüş ve Bağdat Şeyh Mevlana Halid Bağdadi'nin yanına gitmiştir. 19. yüzyılda yaşayan Mahmud Beyev böyle yazıyor. Her taraftan Halid Şah'ın yanına müritler akışıyordu. Onlar arasında kendi zamanında din alimi gibi tanınan ve Şamahı'da Kürdemir adlı yerden olan İsmail Efendi de vardır. İsmail Şirvani Şeyh Halid'in din müritlerinden olduğu için Siraceddin adlandırılmıştır. Şuaybe el-Bagini Təbəqətül Havacakan Ən-Nəqşibəndiyə bibliografi sözlüğünde onu Nakşibendinin en faal mürşidlerinden hesap ediyor. 1817'de Süleymaniye'de tam hilafet ve irşad izni alarak Süleymaniye Kürdü Halid-i Bağdadi'nin tarafından Kafkasya'nın Şirvan bölgesine gitmesi emredilen İsmail Şirvani Kürdemir'e dönüyor ve Şirvan'da geneliyle Kafkaslar'da Nakşibendiliğin Halidiye kolunun devamçısı oluyor. İşte bu dönemden başlayarak Kafkaslar'da büyük çatışmalara sebep olan müritlük harekatı başlıyor. İsmail Şirvani vefat ettikten sonra bir müddet Kafkaslar'da çatışmalar bitmiştir. Fakat Muhammed Yaragi müritlik yolunun devamçısı gibi tüm Kafkasları yeni ve büyük bir çatışmalar içine sokmuştur. Muhammed Yaragi Kafkaslarda tüm adet ve geleneklere, evliya ve adi kabirlerin ziyaret edilmesine karşı çıkmış, ilkin İslam'a dönülmesi ve Ruslara karşı mücadele edilmesiyle gazavat ilan etmiştir. O zekatın dinde lüzumsuz bir şey olduğunu bildirerek halkı sonu belli olmayan bir savaşın içine sokmak için böyle söylemiştir. Ey halk! Biz ne Müslüman, ne Hristiyan, ne bütperestiz. Hakiki Müslüman kanuna göre kafirlerin egemenliğinde olmamalıdır. Müslüman kimseye kul ve rəiyyət olmamalı, kimseye hatta Müslümana bile zekat vermemelidir. Müslüman azad olmalı, tüm Müslüman arasında beraberlik olmalıdır. Kendini Müslüman bilen iş için ilk amel gazavat ve sonra şeriatın gerçekleştirilmesi olmalıdır. Gazavat etmeden şeriatı gerçekleştiren Müslümana kurtuluş yoktur. Tarikat yolunda olanlar düşünmeden silahlanmalı, aile, ev, toprağını geride bırakmalı ve kendi canından keçmelidirler.
Halidiye'nin Dağıstan'a Çeçen asıllı İmam Mansur ile ilk kez ulaşmasından bahsediliyor. O Kafkasya'da ilk Nakşibendi müntesiplerinden olup Ruslara karşı savaşmıştır. Ondan 30 yıl sonra Gazi Muhammed ile başlayan Nakşibendi Halidi, müridizmin prinsipleriyle bir bir uyuşmaktadır. Mansur'un ilk defa nerede ve ne zaman oraya çıktığı tam olarak bilinmemektedir. Turin'deki devlet arşivlerinde yıllarca araştıran Profesör Otuna, Mansur'un babasının yazdığı mektupları bulduğu ileri sürerek yeni fikirler ortaya attı. Eğer bunların doğruluğuna inanılırsa, Mansur'un hayatındaki sırlarına bir son vermekte fakat onu daha da ilginç kılmaktadır. Bu iddialara göre İmam Mansur İtalyan bir maceraperest olan Giovanni Battista Boetti'dir. Monferrato bir noterin oğlu olarak dünyaya gelen Boetti tıp tahsili yapmak amacıyla 15 yaşında evden kaçmış ve çeşitli yerleri dolaşarak birçok maceralara atıldıktan sonra bir Dominik papazı olarak doğuya misyoner olarak gitmiştir. Anadolu, Filistin, Türkiye, Kıbrıs ve hatta Sankt Petersburg'a da kadar giden ve buralarda birçok maceralar yaşayan Boetti sonunda Kürtlerin arasında Müslüman bir lider olarak ortaya çıkmaktadır. Onların əmrində toplayarak ortaya çıxmaqdadır. Onları əmrində toplayarak Bitlis, Van, Ahılkelek, hətta Tiflis'i yağmalamıştır. Boetti'nin Mansur'la aynı kişi olduğu bilgisini veren Vinogradov'un bu bilgi Lev Nikolaevich Tolstoy'dan aldığı, alıntı yaptığı ve Boetti ile Mansur'un aynı kişi olduğuna inandığı bilinmektedir. Rus tarihçilerin onun hakkında sahte peygamber tabirini kullandıklarını ve onun çeşitli Avrupa dillerinde konuşması, sanatla içli dışlı olması gibi bazı net olmayan fikirlerden hareketle savaş praktikini Avrupa'da yazmış gizli bir dönek olduğunu iddia etmektedirler. Kafkasya'da kutsal savaşı teşvik eden ilk Nakşibendi olan Mansur kendisinden sonra hiçbir halef bırakmamıştır. Onun macerası çok kısa sürmüş, onu takip eden Rus baskısı ise çok sert olmuştur. Muhammed Yaragi'den sonra bu hilafet yolunu Gazi Muhammed ve Şeyh Şamil devam ettirmişler. Halidiye Kafkasya'da dağınık ve mazlum nüfusu Rus devletine karşı bir arada organize ederek onları kendi çıkarları doğrultusunda kullanmıştır. Bu tarikatın müritleri öncelikle vaazlar yoluyla propagandaya ağırlık vermiş, geçersiz olduğunda tehdit, sürgün, rehine alma, hayvanlarını telef etme, bağ ve bahçelerini tarumar etme gibi icbari yollara başvurmuş, bunların etkisiz kaldığı durumlarda Müslümanları kafir, münafık ilan ederek şiddet kullanma yoluna gitmişlerdir. Müridizm bu bağlamda sadece Ruslara karşı direnişi organize etmemiş, aynı zamanda Kafkas toplumu da dönüştürerek değiştirmiştir.
Halidiye şeyhleri daima Kafkas Müslümanları kendilerine tabi olmadıkları takdirde onları kafir ve münafıklıkta suçlamışlardır. Halidiye Şeyhi Gazi Muhammed, biz dini yaşayanların dostlarıyız. Allah'ı anlamayan günahkarlar bizim düşmanlarımızdır. Söylediğinde Müslümanlar kendine düşman ve günahkar biliyordu. O böyle devam ediyor. Gerçekten günahkarlığınıza pişman olursanız sizin yaşamınıza ve maişetinize dokunmayacaktır. Ama günah yolunda direnip durursanız dünya ışığında baharla birlikte üzerinize gelir, sizi darmadağın ederiz. Acınacak duruma düşürüp kendi yatağınızda, köyünüzde incitmekle kalmayacak, sizi şartlarımıza mütü kılmak için bu hususta merhametli olmayacağınız. Size bir daha tekrar ediyorum, biz Müslümanlara kurtuluş, kafirlere ölüm getirmek üzere ayağa kalkmışız. Göründüğü gibi artık burada açık bir savaş ilanı vardır. Fakat bu savaş ilanı sadece kafir Ruslara karşı değil, aynı zamanda şeriat kurallarına uymayan, daha doğrusu Kazi Muhammed'e tabi olmayan Kafkas Müslümanlarına karşı ilan edilmiştir. Diğer Halidiye Şeyhi ve Gazi Muhammed'in devamcısı tayin edilen Şeyh Şamil de aynı yolu takip etmiştir. O İslam'a hep bağlı olan ve kendi gelenekleri yolunda İslam'ı yaşayan Müslümanları kafirlikte suçlamaktan çekinmemiştir. Biz Ehl-i Beyt sevgisine velayet yoluyla bağlı olan Kadirliğin Kafkas'ta en geniş yayılan tarikattan biri olduğunu düşünsek, Halidiye'nin onlara karşı amansızlığının hep sebebini de anlayabiliriz. Halidiye müritlerine direnen veya Şamil'e itaat etmeyen Kafkas Müslümanları Şamil tarafından katlediliyor ve tüm malları ganimet ediliyordu. Şamil'e itaat etmeyen dağlılar güçlerinin yetmediği zaman Ruslara sığınıyorlardı. Özellikle Hunzah'a gittiklerinde müritler çok acımasız şekilde 150'ye yakın Müslümanı öldürmüşlerdir. Sadece Şamil ve onun naiplerinin 30 kişiden fazla insan öldürdüklerini El-Karaki yazmaktadır. Müslüman köylülerden esir alındığı gibi şeriat kurallarına bağlılıkları garanti almak için rehine de alınabiliyordu. İnsanlar köylerinde konaklayan müritlerin yiyecek, giyecek ihtiyaçlarını karşılamak ve bazen 20 gün boyunca bu sıkıntıyı çekmek zorunda kalıyorlardı. Badley eserinde avarların kendi aralarında müritler hakkında şöyle konuştuğunu yazır. Avarlar bu mürit köpeklerinin bizi soyup mahvetmeklerindense Rusları çağırmak daha akıllıca bir iş olmayacak mı? Onlar evlerimize yerleşmeyecek ve en son ekmek kırıntılarımızı da almayacaklardır. Onlar cesur ve cömerttirler. Şeyh Şamil'in yakın akrabası olan Cemaləddin Qazı Kumuklu Ruslara edilen savaşın Kafkazlara böyük bəlalar gətirdiyinə rahatsız olduğu için Şamil'i durdurmağa çalışmış, fakat o buna nail olamamıştır.
Bilakis Halidiye şeyhleri binlerle Müslümanın faciasına neden olan bu savaşı daha da büyütmüş ve kendileri gibi düşünmeyen binlerce Müslümanı katletmekten bile çekinmemişlerdir. Göründüğü gibi Nakşibendi şeyhlerin müritlik adı altında yaptıklarının tasavvuf veya İslam ile hiçbir alakası yoktur. Biz bu tarihi araştırmamızda Halidiye'nin Kafkasları Rusları elinden savaş yoluyla çıkarma uğrunda Müslümanları ve İslam'ı kullandıklarını görüyoruz. Halidiye şeyhlerin mektuplarının araştırılması ve onlarla ilgili verilen malumatlar gösteriyor ki, onların İslam ve tasavvufla ilgili hiçbir düşünceleri mevcut olmamıştır. Bu eylemleri gerçekleştiren Halide şeyhlerinin kendi siyaset ve planları olmamıştır. Zira onlar Şeyh Halid'in ve onun arkasına gizlenenin emirlerini gerçekleştirmekten başka bir şeye kadir olmayan cellatlar ve bugünün ibaresiyle teröristler olmuşlardır. Kuzeybatı Kafkasya'da Nakşibendi Halidiliğin yayılması Muhammed Emin'in çabalarıyla yanı sıra 1780'lerde Soğucak Emirliği'nde sonradan Anapa Valiliğine atanan Osmanlı Veziri Ferah Ali Paşa'nın da etkisi olmuştur. 1950'den sonra Sovyet araştırmacıları müridizm harekatı içindeki direnişçileri Türklerin, İngiliz burjuvazisinin ve Fransızların satın aldığı insanlar olarak görmeye başladılar. Bu konuda Fadeyev çok iddialıdır. Ona göre müridizm tamamıyla dış güçlerin müdahalesiyle ortaya çıkmıştır. 19. yüzyılda Kafkas Rusya'ya birleştikten sonra Rusya-İngiltere arasında Kuzey-Batı Kafkaslar'da, özellikle Karadeniz'de güç sahibi olmak, onun halkını sömürme uğrunda büyük bir karşı durma yaşanıyor. 1828. yıl Türkmençay Anlaşması'ndan sonra İran ve Osmanlı Kafkaslar'da liderlik görevini İngilizlere bırakmışlardır. İngiltere, Rusya ile bölgeni sömürme uğrunda savaşa girmişlerdir. Fakat İngilizler tarafından savaşan ve İngilizlerin Kafkaslar'da çıkarlarını koruyan kendileri değil, Halidiye müritleri olmuştur. Osmanlı Devleti de bölgede İngilizlerin çıkarları doğrultusunda çaba sarf etmiştir. İngilizler Rusya'ya karşı savaşta Osmanlı'nın ve İran'ın desteğini almak için onları bu mücadelede bir araya getirmeye çalışmıştır. Biz Kafkas Savaşı'nda İran'ın olaylara katılmadığını ve sanki onları kenardan izlediğini görüyoruz. Osmanlı ve İran devletinin İslam'ı ve Müslümanları siyasi vasıtaya çeviren İngilizlere yardımcı olmaları sonucunda kendilerini kaybettiler. İngilizler 1. ve 2. Dünya Savaşı projesiyle, yani ürettiği siyasi İslam, Pan-İslamizm projesiyle hem Osmanlı, hem İran'ı, hem de Rusya'nı çöktürdü. Bu devletleri çöktüren onların yanlış politikaları, Ehl-i Beyt'e zıt tavırları oldu. Devlet makamına yerleştirdikleri casuslar ve ürettikleri terörist gruplar sonunda onların kendilerine karşı çevrildi.
Biz bugün ABD'nin BOP projesinde oynanılan oyunların aynıyla tekrar olunduğunu görüyoruz. Bugün Kafkaslarda geleneksel olmayan İslam temayüllerinin genişlenmesiyle bölgede insanların huzuru bozuluyor, terör olayları artıyor, Şia-Sünni karıştırmasını sağlayan gizli tebliğler sunuluyor. Bu eylemleri yapanlar aynen əvvəllər olduğu gibi İslam'ı gözüken radikal gruplardırlar. Onların bir kısmı 19. yüzyıldan kalan ve sonradan bölgeye dahil olanlardır. İngilizler yeniden Müslümanlar birbirine vurdurmak ve onları sonunda Rusya ile karşıya karşıya getirmekle Orta Doğu ve Kafkaslarda güç sahibi olmağa çalışıyor. İngilizlerin bu politikasına katılan ve katılmayan Müslüman devletleri bölünüyor ve bölünmeye devam ediyor. Bu akibetten kurtulmanın tek yolu Müslümanların arasında olan münafıkların ifşa olunması ve Müslümanların Ehl-i Beyt etrafında birleşmesidir. Bu konferansın amacı da budur. Her birimiz Müslümanları ayıktırmak, Müslüman cübbesine sarılan şeytanlardan milletimizin, yani Müslüman ümmetinin birlik ve dirliğini korumalıyız. Ne mutlu bize insanlığın hem dünyada hem de ahirette mutluluğunu sağlayan, ona yüce adaletini, sonsuz huzur ve hürriyetini yaşadan yüce İslam dinimiz ve onun gerçekleşmesi yolunda Profesör Doktor Haydar Baş kimi kendi fikir, söz ve amelleriyle bize öğretmenlik ve liderlik yapan yüce Ehl-i Beyt erenleri vardır. Ne mutlu! Hak ve adalet yolunda azap ve çətinliklere sabrederek Ehl-i Beyt erenleriyle beraber olanlara, ne yazık onları terk eden, onlara karşı olanlara. Allah kalbimizi Ehl-i Beyt'in sevgisiyle nurlandırsın. Bizi Ehl-i Beyt sevgisinde bir araya getiren Allah'a hamdü sənalar olsun. Sağ olun.
Aleyküm selam ve rahmetullah berekat. İlginç tespitlerde bulundu Rauf Bey. Gerçekten adını söylemedi ama adını biz koyalım. Derin devlet boyutlarında Şamil'den Dominik papazına kadar konuyu yokladı. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Sağ olun. Sağ olun.